O da derdim diye kafama yumurtayı vurdu. <laughs> Dedi ki kardeşim sende hiç akıl fikir yok mu dedi. Aslen ben kebapçıydım.
Evet.
Hala da merakım var. Bazı yanlışlar olduğunu dayanamıyorum. Tansiyonum yükseliyor hemen.
Vay sen atmacaya verdin, vay ben kaybettim. Her türlü çok şükür tatlı yapmasını biliyorum. Özel bir firmada tatlıcı olaraktan çalışıyorum.
Ama tatlı yiyemedik abi. İkram olarak tatlı görmedik.
Evet.
Bir tüzük olması lazım. Hayvan sevgisi bambaşka bir sevgi. Yani hayvanları sevmeyen insanları zaten sevmez.
Yavru yavru huma kuşu yükseklerden seslenir. Oğul yer koynunda bir çift suna beslenir, beslenir. Yavru yavru sen ağlama kipriklerin ıslanır. Oğul ben ağlayayım ki belki gönül uslanır, uslanır. Gülüm eğlen, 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 eğlen. Belki gönül uslanır. Bu türküyü Bursa'da ikamet eden kuşçu arkadaşımız Emre Ulu'ya hediye ediyorum.
İzo dayı.
Evet, Emre kardeşimin ziyaretine geldik. Allah razı olsun, bizi davet etti.
Eyüp Çakmak da burada.
Herkese selamlar.
Sponsorumuz. Samet Çelik hemen kuşlara gitti.
Ya ne güzel yapmışsın Samet Bey Emre burayı.
Abi iyisini gördük mü dayanamıyoruz biliyorsun.
Allah hoş olmuş.
İyisine hastayız değil mi? Hashtag'imiz iyisine hastayız.
Aynen öyle abi.
Bereketli olsun dayıcığım.
Afiyet olsun.
İzo dayı ne yapıyorsun öyle?
Şey yap.
Ne yapıyorsun?
Etiket yap.
Kimi?
Ne? Ya tabii ki.
Şeyler, elektronik ejderha.
Evet. He. <laughs> Ejderhaları mı?
Tabii ki o.
Senin ejderhan mı var İzo? Gösterir misin bize?
Tabii canım göster.
Yok yok gösterme bize ya.
Onun babasını bir şeye bir de
Evet. Evet, İzo dayının ejderhaları var.
Son, son seviye.
Levent abi, bir yavrum var.
Evet. İnanmayanlara duyurulur. İzo dayının ejderhaları.
Son seviye.
Merhaba, ben Çerkezoğlu Emre Ulu. otuz yedi yaşındayım. Aslen Tokatlıyım. Yaklaşık on iki on üç yıldır da Bursa'da ikamet ediyorum. İki çocuğum var. Kuş merakına babadan başladım. Doğdum doğalı içindeyim diyebiliriz yani. Babadan kalma bir e, alışkanlık, bir hobi olduğu için doğdum doğalı içindeyim.
Ben Çerkezoğlu Sadettin Ulu. bin dokuz yüz elli yedi doğumluyum. yedi yaşından beri kuş besliyorum. Benden de evlada miras olarak bırakmak istiyorum. Ben e, çocukluktan merak şeyinden bize bulaştı. İlk olarak yozlardan başladık. yedi yaşındaydım okula giderken bizim yan tarafımızda bir komşumuz vardı. Çantasını taşıyordum ki okul çantasını bana kuş verecek diye. Veriyordu. Yozlardan veriyordu bize. İşte biz de çantasını okuldan getiriyorduk. Çanta da ağırdı, gücümüz de yetmiyordu. Oradan başladık. Ondan sonra devam. Ya memnunum tabii ki. Başka alışkanlıklar olmasın, kuş merakı iyi bir şey. Yani bir şeye odaklanacaksın. Şimdi e, gidip kahve köşelerinde oturmak başka bilmem ne. Ama gelip de çoluğuna çocuğuna oturur o merakı alırsa daha güzel. Ya torunlara da aşılamak istiyor yani. <laughs> Vallahi geliyorlar işte alıyorlar bazı kere kuşların yumurtalarını falan. Dede gel tokuşturalım diyorlar yumurtaları. Biz de parmağı, yumurtayı vuracağımız yere parmağımızı vuruyor. Geçen gün yumurta tokuşturduk. Parmağımı vurdum, deldim yumurtayı. O da deldim diye kafama yumurtayı vurdu. <laughs> Şimdi Erzurum mazisini anlatayım mı? Şimdi Erzurum'a gittim. Erzurum'a bindim gittim, bir kuş aldım. Neyse arabaya kolyeyi verdim, mavine teslim ettim. İki tane adam bindi. Böyle saçları falan, elbiseler yırtık, gözlüklü. Neyse devam ettik. Erzincan Üzümlü'ye doğru iniyoruz. Petrolün orada onlar geldiler, arabayı durdurdular. Direkt üzerime geldiler. Biz polisiz diye. Olabilir memur bey dedim. Nereden geliyorsun dedi. Dedim Erzurum'dan. Neye gittin dedi. Dedim kuş almaya gittik. Mavine dedi ki nerede kuş? Bagajda dedi. Bagajda bak. Dedi ki kardeşim sende hiç akıl fikir yok mu dedi. Her on metrede bir adam öldürüyorlar. Araba yakıyorlar. Sen bir kuş için Erzurum'a gidiyorsun dedi. Vallahi memur dedim bu arabada elli kişi var. Ona ne olursa bana da aynısı olur dedi.
Tabii Tokat Erzurum arası.
Baba git ya dedi, işine git dedi ya.
O mevzumuz da oradan geçti yani. Aslen ben şabapçıydım. Şabap besliyordum. Erzurum'dan e, Tokat'a da getiren ilk ben oldum. Enseli sarılar vardı. Onları bir devre böyle yükseltmeye, beyazlarını bulmaya çalıştım. Bir tane kuş e, Erzurum Ilıca'da arkadaşımızla yirmi tane kuş çıkarttı. Bir tane kuş çıkartmıyor dışarıya. Kümesin içinde. Bedo dedim, o kuş ne dedim. Dedi ki Aga Bey dedi, o sana dedi yaramaz dedi ya. Ya çıkart Bedo dedim. Bir erkek çıkarttı böyle salon gibi. Dedim ki Bedo ağzından para çıksın bu erkeği alacağım ben dedim. Aga Bey satmıyorum dedi ya. Satarsam sana satacağım dedi. Tamam dedim. Yanında da bir arkadaş var, onu da götürdüm. Dedi, o da ilçesinden. Tokat'ın ilçesinden. Ahmet abi dedim bu kuşun dedim burada olduğunu kimseye söylemeyeceğim dedi. Tamam dedi. Yeme içme bir zengin adam var Turhal'da. Cafer Yıldız diye. Gitmiş ki demiş ki ona Saadettin'den bir Erzurum'da bir kuş gördük. Gel bu kuşu Tokat'a kaptırmayalım. Biz Turhal'a alalım. Bir gün böyle çalışıyorum. Bir de kendisi de encümen azası. Geldi. Dedi ki Saadettin Efendi dedi sen kaç lira maaş alıyorsun dedi. Ne oldu dedim Cafer Bey. Dedim ki dört yüz yirmi lira falan alıyorum dedi. Ya dedi, siz dedi Erzurum'da bir kuş görmüşsünüz ağzından para çıksın demişsiniz dedi. Benim dedim. Nasıl alacağım dedi. dört yüz yirmi bin lira dedi. Adama dedi ağzından para çıksın diyor dedi. Dedim ki namusum hariç yatağımı satacağım bu kuşu alacağım dedi. Benim lafıma ertesi günü bin iki yüz dolar mı? Yalan söylemeyeyim bin yüz dolar mı? Kuşu oradan almışlar. Bir de beni çağırttırdı. Gittik tabii encümen azası ne var ne var. Kahveye kırk elli kişi birikmişler. Kuş ortada geziyor. Allah Allah dedim ya. Kuş Erzurum'daki kuş buraya nereden geldi? Dedi ki ben aldım dedi. İyi hayırlı olsun, olsun dedim. O mevzumuz böyle kapandı.
Evet.
Merakım çok yani.
Evet.
Hala da merakım var. Bazı yanlışlar olduğunu dayanamıyorum. Tansiyonum yükseliyor hemen. Boz dumanlı, platin, e, paslı, kuveyt bu ırkları besliyoruz. Boz benekli, Araplarımız var.
Şebapçıydı. Zor çevirdim.
Bu
Şebaptan zor çevirdim bu ırkı. Kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle ama biz e, şebabı bırakmayı tercih ettik. Bu kan daha da, bu tür daha da hoşumuza gitti. Bunu beslemeye karar verdik. Tabii doğdum doğalı ben şebabın içinde olduğum için ister istemez biz de şebapla başladık. Ama e, yaklaşık işte bir on iki on üç Tokat'tan geldim. Tokat'tan geldikten sonra burada ben paslı merakı sardı. O da sanal alemden sardı bizi. Sanal alemden işte tabii burada da yine birkaç takım şebaplarımız vardı. Paslı ırkı merak sarınca paslıya yöneldim. Yani sanal alemden kesinlikle sanal alemin bir etkisi olduğunda ben. Şimdi daha önce e, bazen oyun kuşu uçururken tartışıyorduk. Birkaç takımda oyun kuşlarımız vardı bizim burada.
Vay sen atmacaya verdin, vay ben kaybettim. Aramızda öyle bir tartışma, ufak tefek tatlı tartışmalar geçiyordu yani.
Vallahi Emre bir tek seviyor. Başka bir şey yok. Bakıcılığını ben yapıyorum. <laughs> Güzel değil mi? <laughs> Bakıcılığını ben yapıyorum. Emre akşamları geliyor seviyor işte. Onlara bakıyor bilmem.
Tabii bakıcılığı, bakıcılığı, ilaç konusu falan hepsi babama ait. Ben eşleme konusunda ben babama yardımcı oluyorum. Yani eşlemeleri ben yapabil-, yapıyorum diyebilirim.
Ya emekli olduğum için ben boşum. Sabah saat dokuz on on bir dediği zaman e, kahvaltımı yapıyorum. Yukarı çıkıyorum. Bakıyorum. Kuşların yavrulara bakıyorum. Yavruların ağzında tüy var mı? Pislik var mı? Onlara bakıyorum. Yemlerini veriyorum. E, saat üç dörde doğru da bir yem daha yapıyorum. İşte vaktimizi öyle geçiriyoruz yani.
Genellikle ben e, yeme bitkisel yağlardan vererekten yani bu sarımsak yağı olur, kekik yağı olur, biberiye yağı olur. Genelde ben bunları kullanıyorum. Aşı olayını e, kesinlikle herkese tavsiye ederim. Ben yıllardır aşı e, kullanıyorum. Aşıdan çok memnunum. Yani tastayken yavru yumruk kadarken falan işte ben vuruyorum. Gayet de sağlıklı büyüyor. Ne öyle ağzında pamukçukmuş, mantarmış. Ben bunlarla hiç karşılaşmıyorum. Tabii burada aşının faydası çok. Yani aşı şöyle diyebilirim. Yani biz çatıda baktığımız için kuş bir toprağı falan görmüyor. Toprağa basmıyor. Bu sefer ilaca, vitamine daha çok ağırlık veriyoruz ama aşıyı burada kullandığımız için ilaç konusunu burada ikinci plana atıyoruz. Yani aşının bize faydası burada çok. altı aydan altı aya aşı kullanıyoruz. Ondan sonra ekelere. Ben tatlıcıyım. Tatlıcı ustasıyım. Her türlü çok şükür tatlı yapmasını biliyorum. Özel bir firmada tatlıcı olaraktan çalışıyorum.
Ama tatlı yiyemedik abi. İkram olarak tatlı görmedik.
Evet.
Gelir birazdan, o da gelir. O da gelir. Şimdi festivallerde ya bizim beslediğimiz bir ırkta yani paslı olsun, ne bileyim platin olsun herhangi bir şey olmadığı için, tüzük olmadığı için yani ister istemez insanların orada e, göz merakına kalıyor. Festivallerin şöyle bir katkısı oluyor. Tabii insanlar birbirlerine daha çok e, kaynaşıyor. Yani orada kuşunu başka bir kuşla kıyaslayabiliyorsun. Benim için en fazla yani en artı yönü bu. Yani orada kuş çeşidini çok gördüğün için kendi kuşunu diğerlerinden kıyaslama imkanı daha çok oluyor. Kesinlikle bir tüzük olması lazım.
Yapılmasın.
Vallahi kuş beslememi destekliyorlar. Yani zaten çocuklar e, aşıladık şimdiden. Yavru bakımlarını falan beraber yapıyoruz. Onların da bir merakı var. Güzel bir şey. Ya hayvan sevgisi, hayvan sevgisi bambaşka bir sevgi. Yani hayvanları sevmeyen insanları zaten sevmez. En çok artısı tabii var. E, artısı e, tecrübe. Yılların tecrübesi. Kuşun bir Halinden, duruşundan, ne bileyim hastalandığı zaman onun şeyinden, dilinden anlayabiliyor. Yani hastalığı ne, onu çözüyor. Yani ben de oradan kendime ne koparırsam, ne kurtarırsam kar olaraktan görüyorum. Eksiler ise tabii ki fırça yemek. Yanlış yaptığım yerde fırça yemek. Antalya'dan buradan da kendisine selam gönderiyorum. Antalya'dan Muhammed Şahin.
Hı.
Devamlı istişare e, yaparız kendisiyle. Kuşlarımızı kıyaslarız. Ne yapmamız gerekir, nasıl çözmemiz gerekir? Bu tür şeyleri kendi aramızda paylaşırız. Yıllardır da görüşürüz kendisiyle. Günlükte olarak da yaklaşık yarım saat, bir saat kuş hakkında muhabbetimiz, telefonda muhabbetimiz geçer yani. Kesinlikle paça. Paça takımı, alt takım.
Evet.
Kesinlikle alt takım. Kuveytlerde e, orijinalleri bozmamaya çalışıyorum. Ama o, e, orijinallerin kanat üstünü tabii koyulaştırma, hedefim koyulaştırmak. Bir yönden de Jumbo'ya yöneldim. Kuveyt Jumbo. İnşallah tabii bizden daha da bu iş, bu konuda daha da tecrübeli insanlar var. Onlardan da fikir alışverişiyle Jumbo'lara kostümü takmak istiyoruz. Yani şimdi çoğu Macar giriyor. Jumbo'yu büyütmek için ya Macar giriyor ya Buhara giriyor. Ben o tür kuşlara karşıyım. Çünkü altından ister istemez yavrularında falan tırnak üstü gelme olayı var. Bunun kasayı bundan katmak, katmaya çalışıyorlar ama bence bu yanlış bir şey. Daha çok irileştirme yönünde kendi ırklarından birbirlerine vuraraktan bunu ilerletmeye çalışıyoruz. Yapıyoruz. Elimizdeki fazlalık kuşları sevdiğimiz, saydığımız eşimize, dostumuza veriyoruz yani. Şimdi sosyal medya son zamanlarda insanlara kuşçuluğa çok şey kattı. Neden? Yani çoğu insan mesela bir yer, kimseyi tanımıyordu. Ben sosyal medya sayesinde çok arkadaş edindim. Çok eşim dostum oldu. Onların paylaşımlarını görebiliyoruz her gün. Kendimiz elimizdekilere bakıyoruz. Onlarla kıyaslıyoruz karşılıklı olaraktan. Sosyal medya tabii güzel bir şey yani. Ama bunu bazen abartanlar da var. Yani e, birazcık daha şey yapanlar da var. Biz buna karşıyız yani.
Vallahi kötü alışkanlıklara alışmasınlar. Herhangi bir şeye hobilik yapmak isterlerse kuş beslesinler, başka bir şey çeksinler. Yani tavsiyem gençlere bu. Kahve köşelerinde oturup kumar oynayacağına, içki içeceğine gelsinler, evlerini evlerinde otursunlar. Böyle bir merak bir şey sarsınlar. Bu işleri yapsınlar yani.
Kuşçuluk camiasına şöyle bir mesajım var. Babamın bir lafı vardır. Oğlum der devamlı, bu piyasanın yüzde seksenine güvenme, yüzde yirmisine güven. Ben bu yüzde yirmiyi yüzde yüzlere çıkartmaya istiyorum. Yani herkesi de onlara yönelmesini istiyorum. Dürüst olun. Bu işi yapıyorsanız, hobi olarak yapıyorsanız tamam, hobisini yapın ama ticarete yöneldiğiniz zaman kesinlikle dürüst olun. Dürüstlükten hiçbir şey kaybetmezsiniz.
Ne diyeyim artık ya bilmiyorum. Yani bazı adamlar E, sahiplendirdikleri hayvanların arkasında durmuyorlar. Yani benim de bu zoruma gidiyor. Ama ben bunu yıllardır öğrendim yani. Kuşçu camiasında, bak hepsine demiyorum. Verdikleri, sahiplendikleri malın arkasında dursunlar. Biz veriyoruz. Mesela diyor ki al kardeşim. Diyor ki abi şurasında şunu oldu, bunu oldu. Artık doğru, artık yalan. Gidiyoruz al kardeşim paranı. Ver hayvanlarımızı. Ha, yeniden biz yumurtaya falan e, yatırıyoruz, ediyoruz, bakıyoruz. Dediklerinin hiçbiri olmuyor. Ne oluyor? Bu arada bir üç dört çift yavru almış oluyor. Kuşlarımızı geri veriyor. Öyle e, parasını geri alıyor adam. Onu kar sayıyor. Doğru olacaksın, dürüst olacaksın abi.
Abi.
Emre bak, Emre oğlum diye demiyorum. E, o adam öyle yaptıysa ben yapmam. Ben Emre'yim diyor. Ben Emre'yim diyor. Ben onların yaptığını yapamam diyor. Ya yapmayacaksın tabii. Ha bir sefer gelir adam sana. İkinci sefere selam da vermez. Selam da vermez. Yani bu işler yani daha şeyli olsun diyor, çabalıyor yani böyle. Harbi olsun, dürüst olsun. Yok şöyleydi, yok böyleydi. Şey katmasınlar. Çalımlar. O mevzuyu da anlatayım. Sene yani yine on üç yaşlarında falan. elli yedi, altmış, yetmiş dörtlerde falan. Benim yaşlarımda iki tane çocuk, ellerinde biri taklacı, çakmaklı deriz. Bir tane de yoz getirdiler. Onları iki liraya aldım. iki lira. O zaman aldığım para kaç kuruş? Şey yok yani. Aldım. Neyse yozu çocuklara bedava verdim. O çakmaklı dediğimin kanatları da yoluk. Böyle aldım işte kanatlar falan geldi. Bir dişiye eş ettim. Kuşu uçurdum. Baktım havada iyice gidiyor kuş. Tamam mı? Kuşu yatırdım, tam kanatlarını tamamladı. Tamamladıktan sonra uçurdum. İsmini söylemeyeyim. Bizim mahallede de bir arkadaş ikide bir soruyor. Bu kuş kimin? Bu kuş kimin? Benim diyorum. Ben çocuğum, o büyük adam. Neyse o zaman çocukluk şeylerimizle sinemaya gidiyoruz biz. Film oynuyor. Filmin e, birini seyrettim. İçim acı düştü. Neyse ikincisini seyretmedim. Tabii eve geldim. Baktım kumeste, kumesin kapısı kırık. Uçan kuşu almışlar. O bir tanesi şeyde duruyor. Yuvada duruyor işte.
Yoz olan duruyor.
Yani kuş öylece gitti. Yani o çalıntı şeyler ne oldu? Ben de çok aşırı derecede merak. Ben cuma günü akşamları dedim yine ayakta duramazdım. Hemen ya Erzurum ya bir yer. Sokakta ilk şebabı soktum. Kahvede beni bekliyorlardı ki Saadettin kuş getirecek, kuşa bakacak. İşte onlara ben alıştırdım. Şimdi adamlar kuşçu oldular ya. Şebapta kuşçu oldular. Bir de daha e, arkadaşlarım burada, Bursa'daki arkadaşların evinde bile yoktu vallahi öyle kuş. Yani çok şey oldu. Bir mevzu daha anlatayım sana. Urfalı Hallo var. Dört, iki çift kuş getirmiş. İki kızıl sinekli, iki kızıl benekli. Kızıl beneklileri gördüm. Aklım gitti. Neyse dedim ki Hallo bunları kaç satıyorsun? Dedi ki seksen lira lo dedi. O zamanlar annem de bana bir yüzük yaptı. Böyle altın yüzük. Alacak param yok. Hemen kuyumcuya koştum. Dişi yalnız hasta. Ya düzelirse diyor. Gittim kuyumcuya, yüzüğü gösterdim. Dedi ki altmış lira tutuyor. Ustaya geldim, usta bana yirmi lira ver dedim. Verdi. seksen liraya kuşları aldım. Kuşlar aldım. Yüzüğü bozdurdum aldım. seksen liraya kuşlar aldım. Dişi ertesi gün öldü. Neyse erkeğe bir tane dişi yakıştırdık. Bir yavrusunu aldım. seksen liraya yavrusunu sattım. Yani böyle mevzular çok benim başımdan geldi.
Evet. Anne kızmadı mı hiç?
He?
Anne kızmadı mı yüzüğü görmeyince?
Kaybettirdim.
Havuzun başında elimi yıkarken dedim havuzun başında kaybettim. <laughs> O mevzumuz öyle olur ya. Babam okula gitmezsem kızıyordu. Komşumuz vardı. Benim kuşları tuttu. Onun oraya iniyor diye kuşların boğazına bıçağı vurdu. Benim kuşları kesti. Ondan sonra da bu gitti Samsun'dan kuş getirmiş. Ben de damın üzerinde oturuyorum. Ahırın üzerinde. Bunlar kuşun nasılsa çitili kanadı çizilmiş. Kuş oradan ayaklandı. Bizim orada Tokat Kalesi var. Tokat Kalesi'ne çıkmak mesele. Kuşu gördüm gitti kalenin tepesine düştü. Oradan topukları bir yağladım. Kuşu gittim orada yakaladım. Ben eve indim. Onlar daha kaleye yeni çıkıyorlar. Kuşu getirdim. Okul çantam var. Tahtadan. Makadın altına koydum. Tahtanın çantanın içine de kuşu koydum. Kuş orada duruyor. Bunlar yap yap kuş arıyorlar. Bir ay oldu kuş arıyorlar. Neyse kuşu tabii kümese yerleştirdik, alıştırdık. Bir gün okula gitmedim. Babam dokuz tane kuşu götürmüş. dokuz milyona çarşıda satmış. Tesadüfen kuşun sahibi de oradan geçiyormuş. Demiş ki erkeğe şu civanın oraya bak, işimize yarayacak kuş var mı? Bir bakıyor ki kendi kuş. Bu kuşu kimden aldın falan filan. Diyor ki benden bir ihtiyar yaşlı bir adam getirdi sattı diyorlar. Parasını dokuz lirayı veriyor. Tek kuşunu geri alıp götürüyor. O mevzular çok başımızdan geçti. Yani mevzular. <laughs> Hani vallahi bilmiyorum, merak güzel bir şey ya. Benim içkim yok, bir şeyim yok, kumarım yok çok şükür. Bir sigaram var. Çıkıyorum bunlardan burada vakit geçiriyorum. Merak. Ama iyi hayvanda gördüğümüzü bacaklarım titriyor. Vallahi.
Şey yapacak, sana karşı odaklayacak.
Kuş dışında balıklarımız var. Çiklet, yunus balığı, stres attırıcı. Bazen güvercinle stresli günlerimiz oluyor. Oradan kendimizi balıklara atıyoruz. Tamamen stresimizi alıyor yani. Kendimizi at. El emeği göz nuru. İki ayda bir yapıyorum. Babam burada olduğu için zaten fazla böyle bir kümeste pislik olmuyor yani.
Fazla pislik olmuyor.
Hmm. Bir de kuşlar burada sabahtan akşama kadar geziyorlar. Pisliklerini de buraya genelde yaptıkları için kümeslerde fazla öyle pislik olmuyor.
Emre kardeşim, e, Saadettin abi. Sponsorumuz Ada Izgara Eyüp Çakmak'tan e, size bir hediyemiz var. Bunu da kabul ederseniz çok memnun oluruz.
Kendisine Ada Izgara'ya çok çok teşekkürlerimizi iletirsiniz. Çok sağ olun.
Buyurun, hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz.
Şu dağlarda kar Olsaydım olsaydım, biraz rüzgar olsaydım olsaydım, şu dağlarda kar olsaydım olsaydım, biraz rüzgar olsaydım olsaydım, arar bulur muydun beni beni, sahipsiz mezar olsaydım olsaydım, arar bulur muydun beni beni, sahipsiz mezar olsaydım olsaydım. Arar bulur muydun beni beni, sahipsiz mezar olsaydım olsaydım.